Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, pazar da olsa biz yine de ekonomiyi konuşmaya devam ediyoruz. B E S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi pazarlar.
İyi pazarlar sevgili Ebru. Ekonomi e, cumartesi pazar tatili yapmaz. yedi yirmi dört çalışır.
Evet, <laughs> o yüzden biz de yedi yirmi dört çalışıyoruz. Peki Murat Bey, hafta ortası gerçekten dün de konuştuk, çok yoğun geçti. İşte kurlar konuştuk, Merkez Bankası'nı konuştuk ama izleyicilerimizden biraz da altın yorumları bekleyenler fazlalıkta. Bugün de biraz altın konuşalım istiyorum başlangıçta. Altına da baktığımızda gram altın altı yüz altmış altı lirayla haftayı kapattı. Altın onsu bin sekiz yüz kırk beşlerde, çeyrek altın e, bin liraya geçti, bin altmış liraydı en son. Eskiden böyle arkadaşımız evlensin ya da bir bebeği olsun, hani çok yakın arkadaşımızla daha büyük bir şey alırdık. Ama işte doğum hediyesi olarak bile bir çeyrek altın götürürdük. Artık hani neredeyse davetiye gelmesin e, diyebilecek duruma geldik hepimiz bu altındaki yükselişle. Ne diyeceksiniz, altın daha nereye kadar gidecek? Doğru bir liman mıdır? Gerçi sizin kutup yıldızınız olduğunu da biliyoruz altının.
Aslında altın yükselmiyor. E, kağıt paralar değer kaybediyor. Yani hem Türk lirası hem dolar hem euro altın karşısında değer kaybediyor. Şimdi bu ekonomide bir nirengi noktası almak isterseniz bunu alabileceğiniz en doğru noktalardan biri altındır. Bir kere altının e, üretimi insanın enerjisi, zamanı, yatırımı olmadan mümkün değil. Böyle doğada rastgele bulamayacağınız bir şey. Dolayısıyla bir e, yani olayları karşılaştırabilmek için bir nirengi noktanız gerekirse altın olmalıdır bu. Yani benim kutup yıldızım altındır. Bunu altın, gümüş, platin gibi üç dört tane böyle değerli metalle bir arada düşünürseniz ki bu sokaktaki vatandaşı çok ilgilendirmez. Birazcık daha e, rahat kavrarsınız ama altın e, şeydir, e, kutup yıldızıdır. Olayları yani diğer değerleri ve fiyatları altına göre kıyaslamakta büyük fayda vardır diye düşünüyorum. Bu pandemiden dolayı piyasaya çok büyük miktarda e, para saçıldı, kağıt para saçıldı. Yani Amerika'da dört buçuk trilyon dolara yakın dolar saçıldı, helikopterle saçıldı. Şimdi bunun altın fiyatlarını yükseltmemesi mümkün değildi. Yükseltti de zaten. İşte bin sekiz yüz doları geçer geçmez diye tartışılıyordu. bin sekiz yüz doların üzerinde uzunca bir süredir bin sekiz yüz doların üzerinde. Aslında beklentiler daha da yüksekti ama pandeminin getirdiği başka koşullar, yatırım ikliminin bozulması, insanların işte iflas etmemek için elindeki altın rezervlerini çözmesi, borçlarını kapatmak için altın satması, işte düğünlerin ertelenmesi, olmaması yüzünden klasik böyle işte düğün mevsimi dolayısıyla altın talebinin artması gibi olaylar yaşanmadı.
Evet.
Çünkü herkes en azından işte bir yüzük takıyorsun, hiç başka bir şey olmasa bile. E, iki yüzük dediğin onar gramdan yirmi gram, milyarlarca insanın yaşadığı bir dünyada e, önemli bir talep.
Doğru.
Yani altına ziynet olarak da talep var. E, servet saklama metodu e, yöntemi olarak da talep var.
Evet.
Endüstriyel olarak da talep var. İşte elektronikte falan çok kullanılıyor. E, dolayısıyla altın altın e, çok böyle gerçekten de bizim olayları, değer değişimleri anlamak için kullanabileceğimiz çok stabil bir şey. Aslında Türkiye'nin resmi parası Cumhuriyet'tir. Cumhuriyet altındır. Bakın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası denir. Çünkü devlete ait değildir. Tamam, devlet tarafından idare edilir ama e, halbuki e, darphane bizim e, hazineye aittir. Türkiye Cumhuriyeti darphanesi olarak e, belirlenir ve mesela Cumhuriyet'in değerinde bir değişiklik yok. Dikkat ediyor musunuz? Halbuki e, ya insanlar tabii iktisat tarihini çok bilmedikleri için veya çok ilgilenmedikleri için diyeyim, çok şey yapmazlar. Çok uzun yıllardır Cumhuriyet altınının ne ayarında ne gramında bir değişiklik yapılmadı. Çok stabil bir şey. Vatandaşımız da bunu biliyor. Ya diyor, Cumhuriyet Cumhuriyettir diyor. Parası oldu mu başı ağrımasın istedi mi Cumhuriyet alıyor. Bunu da büyük ölçüde yastık altına atıyor. Kasasına kaldırıyor. Ya bu benim servetim diyor, kefen param diyor. İşte yaşlılıkta, hastalıkta ne olur ne olmaz diyor. Köşede dursun diyor. Yani ne bankalara güveniyor millet, ne işte dolara güveniyor, ne dövize güveniyor. Yani hepsi değişiyor ama Cumhuriyet değişmiyor. Buna son zamanlarda gram altın eklendi. Özellikle bankalardan yapılan bu elektronik ortamda yapılan gram altın alıp satmanın kolaylığı yüzünden epeyce de bir gram altın eklendi. Dolayısıyla yani konuya bakarken Ebru, biz altın yükseliyor ya da altın düşüyor değil. Altın karşısında kağıt paraların değeri yükseliyor ya da düşüyor olarak düşünürsek daha sağlıklı karar veririz.
Evet. O zaman altının karşısında e, kağıt paralar ciddi değer kaybetmeye devam edecek mi diye sorayım o zaman.
Tabii Ebru, şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Bretton Woods çöktüğü zaman bir ons altın otuz beş dolara satılıyor.
Hı hı.
Bugün bir ons altın bin sekiz yüz kırk beş dolar bugünkü fiyatı. Bir ara işte iki bin yetmiş dolara geçti. Daha yüksek, yüksek rakamları telaffuz edenler de var.
Evet.
Yani bir düşünebiliyor musunuz? Yani zaman çok uzun değil. yetmiş dört iki bin bir yaklaşık kırk kırk beş yıl, yani bir iktisat tarihinde çok uzun bir zaman dilimi değil. Yaklaşık elli misli falan değer kaybetmiş dolar altın karşısında.
Evet. Peki, e,
Şöyle bir örnek de anlatayım istersen daha kolay olacak. Yani yetmiş dört yılında babaanneniz e, size miras olarak bir milyon dolar bıraksaydı kasaya kilitleyip, e, bugün çok daha az altın alabilirdiniz ya da çok daha az emtia alabilirdiniz, çok daha e, az metrekarede ev alabilirdiniz. Yani yetmiş dörtteki dolar çok daha kıymetliydi ama o yıllar işte size ne bileyim üç kilo altın bıraksaydı bugün gene üç kilo altınız olurdu. O devirde aldığı şey, en az o devirde alabildiği emtia kadar bugün de o kadar emtia alabilirdiniz. Yani ne dolar ne euro ne Türk lirası hiçbir kağıt para altınla yarışamaz.
Anladım. Peki altından sonra biraz da borsayı sormak istiyorum. Dediğim gibi işte o kurlarla ilgilenirken aslında altın ve borsayı da biraz kenara koyduk gibi. Borsa ama tabii biz kenara koyduk da borsada tarihi zirveleri görüyor. Haftayı yine rekorla tamamladı. Borsadaki bu hareketliliği neye bağlamak gerekiyor? Ne dersiniz? Ya da bu hareketlilik böyle devam edecek mi borsada?
Şimdi bir kere bu nominal bir hareket. Bu hareketi de doğru değerlendirebilmek için dolar bazında bakmak lazım. iki bin on yılında şeyin bizim borsanın değeri beş nokta sıfır bir sentti. Bugün bir nokta altı sente kadar düşüşmüş vaziyette. Yani borsayı da dolar bazında değerlendirmek lazım. Yani Türk lirası uzun dönemli bir ölçüm ve hesap birimi olmaktan çıktı maalesef. İki, aslında para değer kaybederken insanların işte şirketlere ortak olması vesaire beklenebilir. Çünkü şirketin arsası var, binası var, stoğu var.
Hı hı.
Nasıl işte demir değer kazanıyor, alüminyum değer kazanıyor, bakır, plastik değer kazanıyor, arsa, bina değer kazanıyorsa şirketin de bunlardan dolayı değer kazanması beklenir. Nereye kadar? Eğer işler iyi gider de şirket çalışırsa, ama şirket iflas ederse ne olur? Değeri sıfıra düşebilir. O yüzden o korkudan dolayı insanlar borsaya giremiyorlar. İşte biraz böyle riski seven, konuyu da iyi takip eden bazı vatandaşlar giriyor. Ama büyük çoğunluğu gidiyor mülk alıyor. Parası yeterli miktardaysa arsa alıyor, mülk alıyor. Ya inanamazsınız. Mülk fiyatları uçmuş vaziyet.
Evet, ben de tam onu soracaktım.
Uçmuş vaziyet.
Çünkü bu anlamda da e, yorumlar geliyor, e, sorular geliyor daha doğrusu size. E, konut almak istiyorum. Acaba uygun bir dönem midir? E, konut almak için işte krediye gireceğim, e, konut alayım mı diye sorular da vardı. Onu da sormuş olayım bu arada.
Uygun bir dönem midir? Yani e, kısa vade hani al-sat yapmayacaklar için konut her zaman uygundur. E, yani Türk lirası böyle değer kaybetmeye devam ettiği müddetçe yarın bu fiyata konut bulamayacaksınız.
Yani e, mümkün değil bulamayacaksınız.
Evet.
Ben hatırlarım e, rahmetli peder bir şey olmuştu, valideye bir miktar para verdi. Git hanım bir ev al dedi. Beğendiğim bir ev al dedi. Bu yetmişli yıllarda oluyor. Bu halde şu evin çöpü var, bu evin işte penceresi iyi değil, şunun şusu, bunun busu diye o, oyuncaklandı. Yani o zaman öyle bir risk görmedi de herhalde. Ya birkaç ay geçti, ev bulamaz oldu. Yani o eskiden beğendiği, beğenmediği evleri satın alma, yani eldeki parayla satın almak mümkün olmamaya başladı. E daha kötü evleri beğenmedi. O bu derken sonuçta o para ev alamaz hale geldi. Gitti o parayla rahmetli bir tane bin dokuz yüz yetmiş dört model e, şey aldı. Murat yüz yirmi dört aldı. Sonra o arabayı da kullanamadı, sattı. Bir evlilik para böyle üç dört ay içerisinde veya altı ay içerisinde buharlaştı gitti.
Evet.
Yani ev alamaz hale geldi. E, bu tip yüksek enflasyon dönemleri o yüzden çok tehlikelidir. Yani şu anda en tehlikeli şey Ebru, Türk lirasında kalmak. Dün e, Veysel Ulusoy Hoca'nın, bu ENAG enflasyon hesabını yapan Veysel Ulusoy Hoca'nın bir tweetini gördüm.
Hı hı.
Çok önemli bir uyarı. Enflasyon da üç hane geliyor diyor. Yani ki ben de aynı fikirdeyim. Bu dolar kurunun yansımaları e, bu seneden önümüzdeki seneye çok ciddi bir enflasyon transferine yol açacak. Yurt dışında zaten dolar bazında emtia fiyatları artıyor. Enerji fiyatları artıyor. Bir de Türk lirası bu kadar radikal bir şekilde değer kaybedince iki bin yirmi ikide oluşacak enflasyon iki bin yirmi bir enflasyonunu aratacak.
Evet. Diyelim bugün de noktayı koyalım o zaman, pazartesi günü bakalım piyasalar açıldığında nasıl bir ekonomik tablo bizi bekliyor olacak. Biz de izleyicilerimize paylaşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Yılın son bir buçuk ayı aşağı yukarı bu oldukça hareketli geçecek. İzleyeceğiz.
Evet, öyle görünüyor. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.